Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı Yükselme Dönemi'ne geçiş yapacağız. Osmanlı Yükselme Dönemi'nin ilk padişahı 2. Mehmet'tir. Yani Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet'le alakalı söylememiz gerekenler şunlardır. Fatih Sultan Mehmet şiirlerini Avni mahlası ile yazmıştır. Yani Fatih Sultan Mehmet'in özelliklerini verirken Avni mahlasından bahsederse aklımıza doğrudan Fatih Sultan Mehmet gelmesi gerekiyor. Yine bu dönemin en önemli olayları İstanbul'un fethidir. İstanbul'un fethi biliyorsunuz ki Yıldırım Bayezid de İstanbul'u ele geçirebilmek için İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı olarak karşımıza çıkmaktaydı. Fatih Sultan Mehmet de doğrudan İstanbul'u fethedecek olan padişahımızdır. Neden Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek istiyor? Sebeplerine bakacağız. Bu dönemde hem Balkanlarda topraklarımız var hem Anadolu'da topraklarımız var. Arada bir tek İstanbul Bizans'ın hakimiyeti altında. O sebepten dolayı Anadolu ve Rumeli topraklarını birleştirip toprak bütünlüğünü sağlamayı hedeflemiştir. Yine bu dönem içerisinde Bizans Anadolu'da bulunan Türkmen beyliklerini Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Yine Osmanlı Devleti İpek yoluna ve boğazlara sahip olmak istiyor. Böyle bir düşüncesi vardır. Yine İstanbul'un bilim ve kültür merkezi olması ve Hz. Muhammed'in hadisi şerifi İstanbul'un fethinin sebepleri arasında yer almaktadır. Peki ama bu fetih için ne gibi hazırlıklar yapılıyor? İlk olarak Şahi adı verilen toplar döktürülmüştür. Hareketli kuleler ve mancınıklar yapılmıştır. Avrupa ve Anadolu devletleriyle beylikler ile saldırmazlık anlaşmaları yapılıyor. Çünkü İstanbul'u fethederken başka bir devletin bize saldırmasıyla birlikte iki tarafta da savaşamayacağız. O sebepten dolayı saldırmazlık anlaşmaları yapılmıştır. Yine baktığımız zaman 400 parçalık donanmalar hazırlanmıştır. Hatırlayalım, Yıldırım Bayezid İstanbul kuşatması sırasında Anadolu güzelce hisarını yaptırmıştı. Fatih Sultan Mehmet de Bizans'a Karadeniz'den gelebilecek yardımları engelleyebilmek için Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli yani Boğazkesen Hisarı'nı yaptırmıştır. Peki Osmanlı Devleti'nin yaptığı bu hazırlıklara karşılık Bizans ne gibi önlemler almıştır? Grejuva ateşi kullanmıştır. Grejuva ateşi suyun üzerinde de yanabilen bir ateştir. Surlarını güçlendirmiştir. Haliç'e zincir çekmişlerdir ve Avrupa'dan yardım istemişlerdir. Yapılan mücadeleler sonucunda tabii ki de Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiştir ve artık İstanbul Osmanlı hakimiyeti altına girmiştir. Hem dünya tarihi açısından sonuçları hem de Türk tarihi açısından sonuçlarına baktığımız zaman Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Orta Çağ bitip yeni çağ başlamıştır. Surları yıkabilecek topların kullanılmasıyla beraber feodalite derebeylik rejimi zayıflamıştır. İstanbul'dan kaçan bilim adamları İtalya'ya gitmişler ve orada Rönesans hareketlerini başlatmışlardır.
Karadeniz ticaret kontrolü yani İpek Yolu'nun bir kısmı Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Bu sebepten dolayı coğrafi keşifler başlayacaktır. Avrupalı devletler yeni ticaret yolları aramaya başlayacaklardır ve bu durumda coğrafi keşiflere sebep olacaktır. Gelelim Türk tarihi açısından sonuçlarına. Osmanlı Devleti içerisinde kuruluş dönemi bitti, yükselme dönemi başladı. Başkentimiz Edirne'ydi. Başkent Edirne'den İstanbul'a taşındı. 2. Mehmet'e Fatih unvanı verilmiştir. Ve artık Anadolu ile Balkanlar arasında toprak bütünlüğü sağlanmış oldu. Tabi Fatih Sultan Mehmet'in kendi dönem içerisinde sadece İstanbul'un fethi değildir. Aynı zaman içerisinde Anadolu'da, denizlerde ve Balkanlarda da topraklarını genişletmeye devam etmiştir. Anadolu'da ele geçirdiği yerlere bakacak olursak eğer, Cenevizlilerden Amasra alınmıştır. Candaroğullarından Sinop ve Samsun alınmıştır. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmiştir. Karamanoğullarından Konya ve Karaman alınmıştır. Karamanoğullarından Konya ve Karaman alınıyor fakat arkadaşlar karıştırmayın. Karamanoğullarına 2. Bayezid son verecektir. Akkoyunlu Devleti ile Otlukbeli Savaşı yapılmıştır. Akkoyunlu Devleti yıkılma sürecine girecektir. Denizlerdeki fetih hareketlerine bakacak olursak eğer, Cenevizlilerden İmroz, Taşoz, Bozcaada, Limni, Midilli adaları alınacaktır. Venedik'ten Eğriboz adası alınmıştır ve Rodos kuşatılmıştır. Yine denizlerdeki fetih hareketlerinden bir diğeri ise Kırım'ın fethidir. Kırım'ın fethi bizim için önemli. Çünkü Kırım Karadeniz'in kuzeyinde yer olan bir bölgedir. Kuzeyden gelen ticaret yollarının Karadeniz'e ulaştığı noktada yer almaktadır. Ekonomik ve siyasi açıdan stratejik bir öneme sahiptir. Gedik Ahmet Paşa komutasında bulunan Osmanlı donanması Ceneviz hakimiyetine son veriyor ve Kırım'ı Osmanlı'ya bağlamıştır. Kırım'ın Osmanlı'ya bağlanmasıyla beraber Karadeniz Türk Gölü haline gelecektir. Ve yine Kırım'ın fethiyle Kırım'ın Osmanlı'ya bağlanmasıyla birlikte Rusların Karadeniz'e inişi engellenmiştir. Fatih Sultan Mehmet dönemindeki Balkanlardaki fetih hareketlerine baktığımız zaman Belgrad hariç Sırbistan toprakları ele geçirilmiştir. Buraya da dikkat edelim. Belgrad Kanuni Sultan Süleyman zamanında ele geçirilecektir. O yüzden Fatih Sultan Mehmet zamanında Belgrad hariç diyoruz ama Sırbistan topraklarının geri kalanları ele geçirilmiştir. Mora Yarımadası ele geçirilmiştir. Bizans'ın tekrardan canlanma ümitlerine son verilmiştir. Bosna, Hersek, Eflak, Boğdan, Arnavutluk fethedilmiştir.
Yine bu dönemde Fatih Sultan Mehmet zamanında başlayan Hicaz Su Yolları meselesi vardır. Hicaz Su Yolları meselesi Dulkadiroğulları ve Memlükler ile aramızda yaşanan önemli bir meseledir. Daha sonra 2. Bayezid döneminde de devam edecek olan bir sorundur. Yine bu dönemde yani Fatih Sultan Mehmet zamanında Karadeniz'de üstünlük sağlandı Kırım'ın alınmasıyla beraber. Fakat Fatih Sultan Mehmet Akdeniz'de de üstünlük sağlamak istiyor. O sebepten dolayı Venediklilerle mücadele etmiştir. Fakat Venediklilerle mücadelenin sonucunda bir anlaşma yapılıyor. Bu anlaşmaya göre Venedik İstanbul'da balyoz adı verilen elçi bulundurabilme hakkına sahip olmuştur. Yine Venedikli tüccarlar gümrük indiriminden yararlanabileceklerdir. Yani Osmanlı Devleti'nden ticari, hukuki ve siyasi ayrıcalık elde eden ilk devletimiz Venedik olmuştur. Fatih Sultan Mehmet zamanında Venedik'e kapitülasyonlar verilmiştir. Kapitülasyonların verilmesinin iki tane sebebi vardır. Birincisi Akdeniz'de egemen olabilmek, Akdeniz'de üstünlük sağlayabilmektir. İkincisi ise oluşabilecek Haçlı Birliği'ni engellemektir. O sebepten dolayı Fatih Sultan Mehmet Akdeniz'de üstünlüğü sağlayabilmek adına Venedik'e kapitülasyon vermiştir. Yine bu dönemde Kanunname-i Ali Osman yani Yüce Osmanlı Kanunları hazırlanıyor. Burada örfi hukuku yazılı hale getiren ilk belgedir Kanunname-i Ali Osman. Yine taht kavgalarını engellemek için kardeş katli vaciptir diye söylenmiş. Yani hükümdara kardeşlerini öldürme yetkisi verilmiştir. Divan-ı Hümayun geliştirilmiştir çünkü sınırlar genişliyor. Defterdar sayısı 2'ye çıkartılmıştır. Padişahın divana başkanlık etme geleneğine son verilmiştir. Bu durum Divan-ı Hümayun'u bir danışma meclisi haline getirmiştir. Amaç tamamen merkezi otoriteyi güçlendirmektir. Evet arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet dönemi bu kadar. Bir diğer videomuzda 2. Bayezid döneminden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.